Rabbime binlerce şükürler olsun. Çalışmasını başlattığımız e, sıcak su arama faaliyetlerimizde sonuca ulaşmış durumdayız. Bölgemize faaliyete geçireceğimiz üç bin dekar jeotermale dayalı tarım organize sanayi bölgemiz için sıcak suyumuz temin edildi. Burada emeği geçen, emeği geçen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımıza, Etibank Genel Müdürlüğümüze, M T A Genel Müdürlüğümüze, Balıkesir Valimize, herkese teşekkür ediyorum. Ülkem için, ilim için, ilçem için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Burada inşallah üç bin dört bin kişinin istihdam edileceği üç bin dekarın üzerinde tarım organize sanayi bölgesi tesis ediyoruz. İşte bunun da semeresini aldık. Rabbime binlerce şükürler olsun. Memleketime hayırlı olsun diyorum.